Güzel mahallenin güzel insanları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Güzel bir Ramazan ayı geçirmenizi diliyorum. Ve tabii ki uzun ömürlerle, sağlıklı ömürlerle bayrama erişmek nasip olsun. Rabbim tekrarını da nasip etsin. Duanızda ne varsa inşallah gerçek olsun diyelim. Ve olabildiğince 2019'dan beri halkımızın her bir kesimiyle bir araya gelmeye çalışıyoruz. Halkı dinleyerek, halkın ihtiyaçlarına dayalı olarak hizmetlerimizi her geçen gün çoğaltmaya çalışıyoruz. Ve bunu da bütün mahallelerimize eşit ve adil şekilde yaymaya çalışıyoruz. 2019'da halkımız bize çok güzel, emanet bir görev verdi. Ama ne yazık ki bir tarafımız eksik kaldı. Meclis çoğunluğumuz yoktu. Meclis çoğunluğu yok diye şikayet etmedik. Oturup ağlamadık. Ya da meclis çoğunluğu yok, bunu yapamıyoruz demedik. Yapabilmek için hep bir çözüm aradık. Çoğunluğun olmaması elbette ki hizmetlerimize tamamen engel olmadı. Ama ya zaman kaybettirdi ya da daha çok para harcattırdı. Ama vicdanen rahatım. Çünkü 2019'da göreve geldiğimizde bütçemiz 300 milyondu. Ama 300 milyonluk bütçenin 250 milyonu borçtu. %80 borçla devraldık ve bize sadece 50 milyon para bırakılmıştı. Bu 50 milyonla yatırım mı yapacağız, giderleri mi ödeyeceğiz, maaşları mı ödeyeceğiz? Ama şikayet etmedik. Evelallah hepsini ödemeyi başardık. Yetmedi, EYT yasası çıktı biliyorsunuz. Bütün belediyelere tazminatlar için ucuz kredi çıkarken bize tek kuruş kredi çıkmadı. 25 milyon kendi öz bütçemizden ödemeyi başardık. Benden önceki dönemde emekli edilmeyip mağdur edilmiş insanlar vardı. Biz onların mağduriyetlerini giderdik, emekli ettik. 33 milyon da onların tazminatlarını ödedik. Tek kuruş kredi kullanmadık. Herhangi bir yer satmadık ve çok şükür başardık. Hatta Saraybahçe ve Bekirpaşa belediyelerinden kalma SGK borçları varmış. Toplamda 36 milyon. Nevzat Bey yapılandırmış bu 36 milyonu. Ama taksitlerini öyle bir ayarlamış ki 36 milyonun 6 milyonu Nevzat Bey döneminde, 30 milyonu benim dönemime denk geldi. Bütün 30 milyonluk taksitleri ben ödedim. Ödedik mi? Çok şükür ödedik.
Ve göreve geldiğimizde bir tane bile kreşimiz yoktu. Şu anda 4. kreşimizi açmak üzereyiz. Bir tane bile kütüphanemiz yoktu. 2 tane kocaman kütüphane kurduk. Kocaman bir aşevi açtık. Bu aşevi sayesinde 2019'da 1000 kişiye sosyal destek verirken şu anda 13.000 kişiye aşevimiz sayesinde sosyal destek veriyoruz. Gıda bankamızı açtık. Dost Eller mağazamızı açtık. Göreve gelir gelmez düğün salonlarını 1 lira yaptık ki vatandaşımız rahat rahat hizmet alabilsin ve 5 yıldır bu hizmetimiz devam ediyor. Yeni dönemde de devam edecek. Ama mecliste çoğunluğun olmaması, bakın o 1 lirayı yaparken bile mecliste 4 ay süründü konu. 4 ay boyunca bunu anlatmaya çalıştık. Ve 2019'dan beri ranta değil, cebimize değil, israfa değil, tamamen halka çalışıyoruz. Nasıl mı? İşte şu anda bulunduğunuz yer. Burası bir sosyal tesis ve bütün hakları İzmit Belediyesi'ne ait. Ama geçmişte burası küçücük kira bedelleriyle birilerine kiralanmıştı. Biz burada aylık 4000 lira kira alıyorduk. Biz ihaleye çıkmadık. Tamamen uhdemize aldık. Yıktık, yeniden yaptık. Ve şu anda günlük cirosu en az 60 bin lirayı buluyor buranın. Ve 6 ya da 7. Gülümse Kafemizi açtık. Birçok farklı bölgede artık marka oldu Gülümse Kafeler. İşte 3,5 yıl boyunca çayı 2 liraya verdik. Şu anda çay 3 lira ve bütün fiyatlarımız piyasanın altında. 6 ya da 7. Gülümse Kafemiz var ve 4 çalışanımız varken şu anda 90 çalışanı finanse ediyor. 90 çalışanı ekmek oldu birileri buraları. Biz de derdimiz rant israf olsaydı biz de birilerine 3 kuruşa kiralardık buraları. Ama yapmadık. Hem belediye kazandı, hem işçi kazandı, hem de vatandaş kazandı. Hep söylediğim bir şey var. Her kent bir rant üretir. Rant her zaman kötü bir şey değildir. Nasıl kullandığınızla alakalı. Ve belediye başkanları bir karar verir. Bu rantı bir kişinin cebine mi sokacak yoksa halka geri mi döndürecek? İşte Gülümse Kafelerle aslında yaptığımız bu rantı sizin cebinize, halkın cebine soktuk. Paylaştırdık. Göreve geldiğimizde fotokopi makineleri bile kiralıktı. Makineye bir top kağıt koyuyorsunuz. Bir topta 100 tane varsa arkalı önlü çekmiş gibi 200 sayıyordu makine. Ve ay sonu geldiğinde firma çat diye 200 sayısından fatura kesiyordu. Gönderdik makineleri. Gittik DMO'dan 3'te 1 fiyatına satın aldık ve 3 yılda sadece fotokopi makinalarından yaptığımız tasarruf yarım milyon.
Büyükşehir'de hala kiralık 30 katrilyonluk Büyükşehir Belediyesi 3,5 milyona fotokopi makinesi kiralama ihalesi yaptı yakın zamanda. Ve kağıt hariç makinaların bakım onarımı da belediyeye ait. İşte biz bunu tercih etmedik. Yazıktır dedik, günahtır dedik, israftır dedik. Bu yaptığımız tasarruflarla kreşlerimizi açtık. Çınar Akademimizi açtık. Profesyonel bir dershane kurduk. Eğitimin ne kadar pahalı olduğunu çocuk okutan bilir. Şu anda dershaneler 250-300 bin lira. Biz hiçbir ücret almaksızın profesyonel bir dershanede 2 yıldır hizmet veriyoruz ve bu sene artık LGS'lere de girdik ve ücretsiz LGS kurslarına başladık. Ve tamamen ücretsiz sunuyoruz bu hizmetleri. Bir sürü yaşam merkezleri kurduk. Bu yaşam merkezlerinin içerisine kadın istihdamını koyduk. Atölyeler, çocuk oyun alanları, kısa mola merkezleri. Kadın girişimciler merkezi kurduk. Kooperatifle birlikte şu anda 2000'e yakın kadın oradan para kazanır hale geldi. Ücretsiz diyetisyen psikolog hizmeti bile başlattık yaşam merkezlerimizin içerisinde. Devletin Alzheimer merkezi yok. Biz ikinci yılımızda Kocaeli'ye bir Alzheimer merkezi kazandırdık. İzmit Belediyesi'nin Alzheimer merkezi var artık. Devletin otizm merkezi yok Kocaeli'de. Kocaeli'nin ilk ve tek otizm merkezi bizim İzmit Belediyesi ve Yahya Kaptan'da açtık. Ama tabii ki bazı hizmetleri yapmak kolay olmadı. İşte meclis çoğunluğunun olmaması bize zaman ve para kaybettirdi derken şu anda siyah plaka haline gelen, tamamen sizin malınız olan iş makinesi ve kamyonların hepsini satın alabilmek için 5 yıldır anamdan emdiğim süt burnumdan geldi. Ama satın aldık mı? Aldık. İlk yıl alabilseydim, mecliste çoğunluğum olsaydı ve izin verilmiş olsaydı 55 milyona alabileceğim kamyonlar mecliste çoğunluğum olmadığı için ve hayır dendiği için, sürekli ayak diretildiği için 55 milyona alabileceğim kamyonlar 350 milyona mal oldu. 350 trilyon. Bakın çok ciddi bir zarar ama yine de tasarruflu. Bugün biz o iş makinesi ve kamyonlar için kullandığımız krediye ayda 10 milyon kredi ödüyoruz. Eğer kiralamaya devam etseydik ayda 50 milyon kira ödeyecektik. Bakın bu kadar büyük bir soygun, bu kadar büyük bir israf ve biz bu rantı ve israfı bitirdik. 220'den fazla iş makinesini satın almayı başardık ve kocaman bir filo kurduk. Şu anda bir tane bile kiralık aracımız yok. Hiçbir yöneticimin altında, ben de dahil, bir tane makam aracı yok.
Ve hiçbir şekilde ben hala kendi aracımı kullanıyorum. Ve araçlarımıza belediyeden bir litre benzin daha koymadık. Tamamen halk için çalışıyoruz ve yarın saat 3'te Yahya Kaptan Pazar Alanı içerisinde inşallah bu 220'den fazla dev filomuzu tanıtmak üzere bir tanıtım toplantısı yapıyoruz. Müsait olursanız sizleri de bekleriz. Çok uğraştık, çok mücadele ettik. Eğer o 55 milyon alabilseydik, bugün o 350 milyon kasada kalsaydı belediyenin ne bir kuruş borcu olacaktı ve daha fazla kreş yapacaktık, daha fazla asfalt yapacaktık, daha fazla kütüphaneler açacaktık ama mecliste çoğunluğun olmaması bize böyle kayıplar yaşattı. Kocaman bir öğrenci yurdumuz var. 25 yıllığına birilerine ücretsiz peşkeş çekilmiş ve o peşkeş çekilen insanlar oradan para kazanıyor şu anda. Devlet malına çökmüşler ve oradan para kazanıyorlar. Meclise getirdik konuyu. Geri alalım buyurdu ve öğrencilere ücretsiz hizmet sunalım dedik. Ama mecliste çoğunluk olmadığı için hayır dediler. Bakın geçen seneden beri uğraşıyoruz. Yahya Kaptan'a yeni dönemde bir vaadimiz var. Yüzme havuzu kazandırmakla ilgili. Çocuklarımız özellikle en çok yüzme havuzu istiyor bizden. Yüzme sporuna acayip bir ilgi var. Geçen sene başladık aslında biz bu projeye. Çok güzel bir yerimiz var. Projesini çalıştık, her şeyi çalıştık. Yıldızlar Yüzme Kulübü ile birlikte güzel bir proje inşa edecektik. Ama mecliste hayır dediler ve yapamadık. Şimdi mecbur yeni yer bulmak zorunda kaldık ve yeni dönemde inşallah şimdi ruhsatı çıkmak üzere, projesi çıkmak üzere yeni dönemde yeni yerimizde projeyi yapacağız. Ama mecliste çoğunluğum olsaydı geçen sene bu tesisi kazandırmıştım ve şimdiye kadar çoktan hizmet veriyor hale gelecekti. Ama ne yazık ki olmadı. Yine de birçok işi yapmayı başardık. İşte 3 çeşit yemeğin 40 lira olduğu kent lokantası. Seçim yatırımı diyorlar. Kardeşim biz bunları daha yeni geri alabiliyoruz. İhalesi daha yeni bitti. Daha ilk gelir gelmez bizde olsaydı çok önce açardık. Ama bunlar devam edecek ve inşallah yeni dönemde sayılarını da arttıracağız. Tuvaletten bile para kazanan zihniyete inat, biz bütün hizmetlerimizi sosyal belediyecilik anlayışıyla ücretsiz hale getirmeye çalışıyoruz. İşte Yeni Cuma Parkı'nın tuvaletleri kullanan bilir. Ücretliydi ve ciddi paraydı. İhalesi bitti, tekrar ihaleye çıkmadık. Yıktık, yeniden yaptık. Şu anda temiz pak bir şekilde başına da personel koyduk ve gönül rahatlığıyla ücretsiz halkımız kadın ve erkek kullanabiliyorlar. Fevziye Camii'nde tuvaletleri bizim ama 2026'ya kadar ihale yapılmış. Dolayısıyla geri alamıyorum.
Onları da başaracağız inşallah. Onlar da yine hak ettiği şekilde bir sosyal hizmet alanı haline dönüşecek. Eksiğimiz var mı? Tabii ki var. Daha yapamadıklarımız var mı? Tabii ki var. Ama vicdanen rahatım. Neden rahatım? Bu kent 20 yıl boyunca 13-0 yönetildi. 13 belediyede ellerindeydi. Meclis çoğunlukları vardı, ekonomik kriz yoktu. Bakın şu anda çok ciddi bir ekonomik kriz var. 30 liralık mutfak tüpü oldu 800 lira. 200 liraydı betonun metreküpü biz göreve geldiğimizde 200 lira 400 lira olmadı. 200 lira 2000 lirayı aştı. 4 milyona mal ettiğimiz binalar 8 milyon olmadı. 40 milyon oldu. Artık o derece bir enflasyon var. Üstüne pandemi yaşadık, 2,5 yıl kaybettik. Şurada toplasanız 2 yıldır başkanlık yapıyoruz aslında. Peki bizden önce 20 yıl bu ekonomik kriz yoktu. Pandemi yoktu. İnşaat sektörü en hızlıydı. Deste deste ruhsatlar kesiliyordu. Hatırlayın o günleri. Bir dünya ruhsat harcı tahsil ediliyordu. Belediyeye oluk oluk para akıyordu. Bırakın buraları, buraların hepsi birilerine peşkeş çekilmişti. Yürüyüş yolunun 20 yıl boyunca bir çiçeğini değiştirmediler. Fethiye Caddesi'nin bir taşına dokunmadılar. Görevim olmadığı halde Fethiye Caddesi'ni bütün yan yollarıyla birlikte altyapısıyla bu küçücük bütçelerle ve ekonomik krize rağmen biz yeniledik. Turan Güneş Yeşilova ana cadde mezbelelikti, biz yeniledik. Yeni Cuma mezbelelikti, biz yeniledik. Cumhuriyet Parkı mezbelelikti, biz yeniledik. Ali Kahya'nın merkezi altyapısıyla birlikte biz yeniledik. Kuruçeşme, Hasan Atakan ve İsmail Özen, en ana caddeleri sayıyorum size, araları söylemiyorum bile. Hepsini biz yeniledik. Yetmedi, bir de ara sokaklara girmeye başladık. Merkezdeki kafeler sokağına giden görmüştür. Şu anda cıvıl cıvıl muhteşem alanlara dönüştü. Şimdi Esendal Sokağı, bakın 7 günde bitirdik Esendal Sokağı. Kendi öz gücümüzle, kendi personelimizle ve çok daha uyguna. Ekonomik kriz var, pandemi var, ihalelere giren yok. Şikayet etmedik. Kendi öz gücümüzü arttırdık. Akça Camii sokağını 13 günde bitirdik. Ve çok daha ucuza yaptık. Ve şimdi yeni dönemde artık tamamen kendi öz gücümüze yüklenerek yapacağız bunları. Daha yapacağımız işler var mı? Var. Ama 20 yıl boyunca yapılmayan birçok işi bunca ekonomik krize, pandemiye ve depremlere rağmen yapmayı başardık. Eğer mecliste çoğunluğumuz olsaydı ve bugün o paralar bize harcatılmasaydı çok daha fazlasını yapabilirdik. Bakın şunu bile yaşadık.
Benden önceki dönemde SGK borçlarına karşılık bizim belediyenin arka tarafındaki Belsa B blok satıldı. 3 kuruşa satıldı. Kuruçeşme Hizmet Binası, Kaymakamlık Binası, Kastel Çocuk Yuvası, bunların hepsi İzmit Belediyesi'ninken SGK borçlarına karşılık benden önce satılmış. Ve biz Belsa B blokta kiracıyız şu anda. Kendi malımızken şu anda kiracı olmuş. Ve göreve geldiğimizde birikmiş 4,5 milyon kira borcu bıraktılar bana. SGK bütün tekliflerimizi reddetti. Yapılandırma dedik yapmadı, takas dedik yapmadı ve bir tane arsamıza haciz yaptı ve satışa çıkardı. 3,5 milyona satışa çıkardı. Gerçek değeri arsanın 6,5 milyondu. Meclise getirdim konuyu. Meclis üyelerine yalvardım. Yazık günah, milletin arazisi boşa gitmesin. İzin verin biz satalım. 6,5'a satalım. 4,5 milyon borcu ödeyelim. Hem borçtan kurtulalım, hem de 2 milyon eski parayla 2 trilyon kasaya kalsın dedik. Daha çok asfalt atarız, daha çok kaldırım yaparız. Bakın ona bile hayır dediler. Ve yok pahasına satıldı o arazi. Şu anda biz davalıyız SGK'yla. İşte mecliste çoğunluk olsaydı bunların hepsi sizin lehinize sonuçlanırdı. Ama 5 yıldır hizmet ettirmemek, zarara sokturmak, borca sürüklemek, fuzuli masrafları arttırmak için ellerinden geleni yaptılar. Ona rağmen 300 milyon bütçeli İzmit Belediyesi 250 milyon borçla bana devredildi. Şu anda bizim bütçemiz 2 milyar 24 milyon ve piyasa borcumuz sadece ve sadece bizim 200 milyon. 250 milyon borcu ödedim. 2 milyar bütçede bizim borcumuz 200 milyon. Ve kamuyla birlikte %40'a düşürmeyi başardık. Eğer 350 milyona fazla parayı harcatmamış olsalardı bugün o 200 milyon borcumuz da olmayacaktı. Tek kuruş borcumuz olmadan hatta kasamızda para olacaktı. İşte meclis çoğunluğu bu kadar önemli. Ama yine de direniyoruz. Yine de haklı olduğumuz şeyle mücadele ediyoruz. Hani diyorlar ya zaman zaman Fatma Başkan kavgacı diye. Evet, kavgacıyım. Çünkü kavga ede ede yaptık bu hizmetleri. Kavga etmeseydik o kamyonları alamazdık. Kavga etmeseydik kreşleri kuramazdık. Bakın kreşlerim var 4 tane. 50'ye yakın öğretmen istihdam ediyorum bunların sayesinde. 50 insan ekmek yiyor, atanamamış öğretmen. Ama kreş müdürlüğü bile kurdurmadılar. Bir kreş müdürlüğüm yok benim. Ve öğretmenlerim büro personeli görünüyor.
Düşünün 5 yıldır böyle şeyler yaşadık. Hizmet engel oldu mu? Yani kreş müdürlüğü kurdurmadılar diye kreşlerimi açamadım mı? Tabii ki açtım. Ama daha sistematik çalışabilirdik, daha düzgün çalışabilirdik. Şimdi yeni dönemde meclis çoğunluğuyla birlikte halkımıza yetki vereceğine inanıyoruz. Ve hem bu bölgemizi sizlere, buradaki vatandaşlarımıza yıllardır yapılmayan birçok hizmeti yapmayı arzu ediyoruz. Bu bölgeyle ilgili güzel planlarımız var. İnşallah daha güçlü olursak, daha bu konuda elimizi rahatlatırsanız biz bu bölgemize ve diğer mahallelerimize yine aynı hızda, aynı çalışkanlıkla, aynı hassasiyetle ve sosyal belediyecilik anlayışıyla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Şu anda da güçlü bir meclis tablosu yaptık. Şu anda meclis adaylarımız da aramızdalar. Ve güzel bir meclis, güzel çalışkan arkadaşlarımız var. Ve onlara da söylüyorum, ben sabah hep 6'da başlıyorum. Onlar 5'te başlayacaklar. Onlar daha çok çalışacaklar. Daha fazla iş üreteceğiz. Daha fazla hizmet edeceğiz. Gerçi böyle söylediğimde beni kale almıyorlar, ciddiye almıyorlar. Şaka yapıyorum zannediyorlar. Ama tersim pistir benim. Tersimin ne kadar pis olduğunu bilmiyorlar daha henüz. Öğrenecekler. Benimle çalışmak zordur. Çünkü çalışkanlık konusunda mütevazi değilim. Çalışmayı severim. Allah çalış ya kulum diyor. Ben de hep çalışıyorum. Ve çok şükür çalışa çalışa da birçok şeyi başarıyoruz. İnşallah yeni dönemde sizlerin de destekleriyle birlikte yine halkı dinleyerek ortak akılla kentimizin birçok sorununu halletmeyi istiyoruz. Elbette ki bazı yapamayacaklarımız da olacak. Örneğin ulaşım ve altyapı. Bunlardan bize çok geliyor sorun. Bunlarla ilgili biz kendi yetkimiz olmasa da Büyükşehir Belediyesi'ne yaptırabilmek için elimizden geleni yapacağız. Ve tabii sokak hayvanları sorunu var. O çok geliyor bana. Onunla ilgili de bir hayvan barınağı projemiz var, bir yaşam merkezi. Elektrik ve suda takıldık ama inşallah o bağlantıları da yaptırdığımızda yeni merkezimiz olduğunda biraz daha bu sorunu da hafifletmiş olacağız ve şikayetleri de azaltmış olacağız. Onun da bilgisini vermiş olayım. Ben davetimize icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Kentimize verdiğiniz hizmetlerden dolayı sizlere ve ailelerinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah her şey gönlünüze göre olsun, güzel çalışma ortamları olsun. Sizlerin de bize soracağınız ya da iletmek istediğiniz şeyler olursa seve seve sizleri dinlerim ve cevaplarım. Tekrar geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.